Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Amcacığım seni tanıyabilir miyiz?
Tanı sorarsa tanı diyeceksin.
Evet, isminiz?
Ahmet.
Ahmet amca, nereden geliyorsun?
Ben tarlada geliyorum.
Tarladan geliyorsun.
Evet.
Bunlar ne oluyor şimdi?
Bu Türk e, otu. Türk bu.
Ne yapacaksın bunları?
Bunu devre vereceğim.
Davara vereceksin.
He.
Peki bu yaşta zor olmuyor mu tarlaya gitmek?
La valla zor, zor ne yapar işte. <laughs> Niyetliyiz tabii ya.
Niyetli misin? E peki tarlaya gidiyorsun bir de.
He işte ne yapar işte.
Zor oluyor mu bu yaşta?
La zor oluyor ki oluyor işte. Ne yapar? O...
Şimdi amcacığım ben bir ralli firması var. Ralli firması, yarış firması.
E
Arabamla birlikte oradan geldim.
Hı.
Sizin arabayı da gördük. Gerçi yüksek model ama seninle yarış yapacağız.
Sen bilirsin nasıl nasıl diyorsa öyle yapar.
Yapalım mı yarış?
He.
Yalnız bedava olmaz. Boş yok.
Ha.
Tabii.
Nasıl olacak? Sen bilirsin.
Şimdi cebinde para var mı?
Oo dolu.
Dolu. Bize fazla lazım değil, az lazım.
<laughs>
Şimdi yirmişer kağıt verip seninle yarışacağız amca.
Sen bilirsin.
Var mı yirmi milyon?
Var.
Tamam, yirmi milyon. Kim geçerse alacak yirmi milyonu.
He. He. O.
Tabii.
<laughs>
Ver yirmi milyon ver amca.
Yok. Olur mu ya?
Ya yirmi milyon versene amca. Niye?
Verirsin sen götüreceksin. <laughs>
Ya yok, kazanırsam. Kameraman Veysel'e vereceğiz. yirmi de ben vereceğim. Yarışı hangimiz kazanırsak.
E. No.
Yok musun yarışmaya? Bak senin arabanın modeli benimkinden yüksek.
Yüksek ama ben bunu süremem. Sonra düşersem başımıza bağlamalı olur. <laughs>
Peki amcacığım, teşekkür ediyorum. Yolun açık olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol, sen de sağ ol. Senden de.
Siz eksik olmasın. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim.
yirmiyi de vermedin bize.
<laughs> O kadar ben verirsem sonra bize kızarlar.
<laughs> Kim kızar?
<laughs> Evde belki kızarlar.
Senden önce geldim amca. Kaybettin, yirmi gel.
He?
yirmi gel, yirmi kaybettin.
Ha?
Yarışmayı kaybettin.
No, olmaz o.
Ya nasıl olmaz?
Bağışla, sen de bunu bağışla.
Ya olmaz, ben peşin tinkocuyum.
Hı.
Al günüm ver gülümcüyüm ben.
Hadi bağışla.
yirmi milyon alayım amca.
Oh, oh, oh.
Atı alalım o zaman.
Yarışa girmedi ki.
Olur mu? Girdik canım, kaybettik biz hepsini bak.
Yok, yok.
Senden önce gitti.
O şu düze gidelim, yarışa girek. Hı.
yirmi milyonumu ver, kırk milyonuna yarışalım orada da.
<laughs> Yok.
Olmaz mı? Peki, teşekkürler.
Sağ ol.